MasterChef'te bakın nasıl bir günde sekiz tane isim elenecek. Bunlar kimler olacak? MasterChef'te neler oluyor? Şubat'a kadar uzatılacak derken nasıl bir anda final kararı alındı? MasterChef All Star Altın Kupa bitiyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef All Star Altın Kupa zaten kısa bir süreliğine planlanmıştı. Lakin seyirciden gelen olumlu tepkiler ve her gün artan reytingler sonucu bu karar uzatılmaya ve Şubat'ın sonlarına kadar MasterChef ve Survivor birlikte gidecek diyerek bir açıklama yapılmıştı. Lakin maalesef ki bu açıklama çiğnenerek şeflerden bomba açıklamalar geldi. Arkadaşım sence All Star Altın Kupayı hangi yarışmacı kazanacak? Sen kimi destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Şefler almış oldukları ani karardan sonra MasterChef All Star'da sekiz tane yarışmacıya ceket giydireceklerini ve ondan sonra geriye kalan sekiz ismin aynı gün eleneceğini duyurunca herkes hep beraber bir şok oldu. İkinci şok ise geriye kalan, daha doğrusu ceket giyen sekiz isim kendi aralarında çok hızlı oyunlar oynayacak ve altı gün içerisinde totalde altı kişi elenecek ve sonra yedinci gün finali izleyeceğiz. Ve MasterChef çok kısa bir iki hafta içerisinde son bulacak. Ve bu yüzden gerçekten MasterChef'te biraz ortalık karışmış gibi görünüyor. Arkadaşım sen alınan bu kararlar hakkında ne düşünüyorsun? Erken bitmesi iyi mi? Yoksa böyle apar topar olunca bir zevki çıkmıyor mu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Elenecek isimler ufak tefek düşmeye başladı. Maalesef ki gelen ilk isimler Beyza ve Alican yönünde. Açıklanan diğer altı ismi de sizlerle gün be gün burada paylaşacağım. Arkadaşım sence Beyza ile Alican elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Elenen diğer isimlerden haberdar olmak ve MasterChef ile ilgili tüm bilgileri öğrenmek için lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.